Merhaba arkadaşlar, Gecenin Ucunda T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haberle daha karşınızdayım. Nermin Macide'yi kıskandırmak için yeni bir yöntemi deneyecektir. Bu yöntem hamileyim yöntemi yalanı olacaktır. Hem Kazım'ı hem de Macide'yi bu yalanına, yalana inandırarak birbirlerinden uzak tutmaya çalışacaktır. Ee, aslında Nermin hamile olmayacaktır arkadaşlar. Nermin Kazım'la Macide'yi kıskandırmak için böyle bir e, yalana e, el atacaktır. Bu yalan Macide'nin Kazım'la olan duygularını alt üst edecektir. E, çaresiz kalan Kazım ne yapacağını bilmeyecektir. Bir yanında Macide, e, bir yanında bebek Kazım'ın duygularını karıştıracaktır. Evet arkadaşlar, yeni bir daha videolarımızı e, zamanında görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. E, yeni bildirimleri açarsanız yeni paylaşımlarımızdan anında haberdar olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. İyi izlemeler. Hoşça kalın.